Sayın seyirciler, sekiz yıl önce ünlü oyuncu Pınar Altuğ'un eşi Yağmur Atacan'a silahlı saldırı düzenleyen firari hükümlü yakalandı. yedi yıl altı ay kesinleşmiş hapis cezası olan ve sekiz yıldır efendim her yerde aranan Galip Topsız tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Aşkın rengi kırmızı derler.
Bence yeşil.
Hmm, ayrıca bir günle sınırlı değil. Bir kişiyle de sınırlı değil.
Tabii ki bütün aileni seversin.
Pınar benim ruh eşim diyerek eski oyuncu Yağmur Atacan'a silahlı saldırı düzenleyen firari hükümlü Galip Topsız sekiz yıl sonra yakalandı. İnşaat işçisi Galip Topsız, oyuncu Pınar Altuğ'un hayranıydı. Hatta ona platonik aşk besliyordu. Ünlü oyuncuyla görüşmek için ofisinin önüne geldi. Pınar Altuğ'un kocası Yağmur Atacan'la karşılaşınca aralarında tartışma çıktı. Sonrasında pusuda bekleyen Topsız, Etiler Ülgen Sokak'ta Atacan'ın da içinde bulunduğu otomobili kurşun yağmuruna tuttu. Yağmur Atacan saldırıdan yara almadan kurtuldu. Kaçan saldırgan kısa sürede yakalandı. Emniyetteki ifadesinde "Pınar benim ruh eşim, kendisini pek çok defa rüyamda gördüm" diyerek işlediği suçu itiraf etti. Tutuksuz yargılanan Topsuz mahkemede yedi yıl altı ay hapis cezasına çarptırılınca ortadan kayboldu. sekiz yıldır polisin izini sürdüğü firari hükümlü, polisin genel denetimleri sırasında yakalandı. Kesinleşmiş cezası bulunan Topsuz tutuklanarak cezaevine gönderildi.